Size bu ayın kampanya ürününden bahsedeceğim. At kuyruğu modelimiz. At kuyruğunun bu özelliği sentetik olması fakat neredeyse gerçek saça yakın bir sentetik. Tokalı ve kullanımı oldukça kolay bir modeldir. Bant şeklinde olduğu için bu kısmı kesinlikle belli olmamaktadır. Hızla takıp renklerini göstereceğim. Daha sonra internetten renk seçeneklerine bakabilirsiniz. Kahverengiyi alıyorum. Şu an gelişi güzel. Burada bir at kuyruğu var. Kesinlikle özellikle özenle hazırlanmış, kuaförde yapılmış bir at kuyruğu değil. Kendi saçını toplamış gördüğünüz gibi lastikle. Saçımızı alıyoruz. Bakın bir toka var. At kuyruğunun lastiğinin üstüne sadece bu tokayı takıyorsunuz. Bakın bu lastikli bir kıvamda kendiliğinden dönüyor. Ve saç tamamen içinde kaldığı için hiçbir şekilde belli olmuyor. Gördüğünüz üzere çok rahat kullanılmış ve gündelik hayatta sizi rahat rahat devam edelim. Alıyorum. Buraya için platin saç aldım. Benzer tonlar var, röfleli tonlar var, platin tonlar var, röflenin çeşitleri de var. Ben şu an bunu uygun gördüm. Fakat dilerseniz elimizde röflenin de gördüğünüz gibi ton ton modellemeleri var. Bunu alalım. Bakınız yine aynı şekilde. Bunu bıraktığınızda kendiliğinden kapanıyor. Bu da sizin için nedir? Çok güzel bir kolaylık. Tokasını gördünüz. Yine kendisi toplamış. Hiçbir şekilde biz yapmadık. At kuyruğunun üst kısmından tokasını güzelce geçiriyorsunuz. Bunu yapma amacımız saçın aşağı kayıp düşmemesi. Tuttuk ve bıraktık. Bakın biraz tepeden toplamış olduğu için de arkadan baktığınızda çok güzel bir bombesi oluştu. Görüyorsunuz. Dışarıdan bakıldığında kesinlikle anlaşılmayacaktır. Devam ediyoruz. Mesela siyah bir bayan var. Buraya iki tonlama deneyeceğiz. Tam siyahımız, bir de siyah kırmızımız. Siyahlar biliyorsunuz rahatlıkla kullanabiliyor bu modelleri. Bu arada takmamız çıkartmamız yine çok kolay. Bakın bu arada çok gevşek bağlamış. Hani sıkı bir at kuyruğu da değil. Aldık. Taktık. Ve sadece çıt çıtını bıraktık. Bakın ne kadar doğal oldu. Bir ayağa kalkabilir miyiz lütfen? Bu arada dönelim arkaya. Dilerseniz buna düzleştirme işlemi yapabilirsiniz. Şu an bunlar paketten çıktığı için hafif kıvrık dalgalı görünüyor ama normalde bu kadar dalgası yok. Düzleştirme yapılabilir. Siyah kırmızıyı da takalım. Çıkartırken yapmanız gereken tek şey, bakınız aldık, çıkarttık. Bu kadar basit. Yıkanabilir. Uçlarında kesinlikle dolaşma olmayacaktır. Özellikle bakın elime geçiriyorum. Sentetik saçlarda karşımıza çıkan bir problemdir dolaşma. Bunlarda hiçbir dolaşma yok. Bakın tarıyorum. Gerçek saç gibi taranıyor. Yine aldık. Hemen çıt takıyoruz ve bırakıyoruz. Bu arada bakın çekiyorum. Bakın kaymıyor ve düşmüyor. Yani genel anlamda kullanımı çok çok rahat bir üründür. Tekrar buraya gelelim. Renkleri yine görmemiz için kullanımı tekrardan gösteriyorum. Saçı alıyoruz, çıkartıyoruz.
Tokasını aldık. Bıraktığınızda kapanıyor. Mesela bu biraz daha koyu rengi. Bunu deneyelim. Alıyoruz. Takıyoruz. Bırakıyoruz. Bu kadarcık. Bakın saç içinde kalıyor. Bu da bizim için çok çok büyük bir kolaylık.